Bugün anlatacağımız hikaye on yedi yaşındaki genç bir kız, hayalini kurduğu o hayatı yaşarken, annesinin onu gizlice uyutup karnındaki bebeği aldırmasıyla her şey altüst oluyor. Ama olay sadece bununla kalmıyor. Çünkü bu hikayenin sonunda kimse o annenin sakladığı sırrı tahmin edemiyor. Ne o kız, ne biz. Gerçek ortaya çıktığında sadece bir çocuk değil, üç hayat birden değişiyor. Sonuna kadar dinleyin. Çünkü finalde kalbinize saplanan o cümleyi asla unutamayacaksınız. Nisa sabah uyanırken odanın griye çalan ışığı göz kapaklarının arasından süzülüyordu. Tavanı izledi bir süre, kalbi garip bir huzursuzlukla çarpıyordu. Belki de hissettiklerinin adını koyamıyordu ya da koymak istemiyordu. on yedi yaşındaydı. Gençliğinin en güzel döneminde olması gerekiyordu. Ama onun yaşıtları gibi kahkahalarla dolu bir hayatı hiç olmamıştı. Annesi Gülay Hanım sert yüz hatlarına rağmen gençliğinde güzel olduğu belli bir kadındı. Ama artık güzelliğini içine gömmüş, hayata karşı dikenlerini çıkarmıştı. Kocası yıllar önce evi terk ettiğinden beri dünyası sadece kontrol etmek ve korumak üzerine kuruluydu. Ve bu dünya sadece bir kişiden ibaretti. Kızı Nisa. O sabahta her zamanki gibi kahvaltı hazırlanmıştı. Masanın başında oturan Gülay bir şeyler okur gibi yaparken göz ucuyla kızını izliyordu. Nisa sessizce çayını içerken annesi hiç beklenmedik bir şekilde konuştu. Gece odana geldiğimde üstünü açmıştın. Üşütme diye örttüm seni. Nisa başını kaldırdı. Gülümsedi. Fakat gözlerinde bir tedirginlik vardı. Artık her kelimenin içinde bir ima, her davranışın ardında bir gölge arıyordu. Çünkü bir sır taşıyordu. Ve bu sır bedeniyle birlikte ruhunu da ağırlaştırıyordu. İki haftadır midesi bulanıyor, sabahları uyanmakta zorlanıyordu. Regli gecikmişti. Başta önemsememişti ama şimdi her geçen gün vücudundaki değişim onu korkutuyordu. Gerçeği biliyordu aslında. O çocukla yaşadığı o gece sadece bir anlık bir yakınlık değildi. Kaderin kalemle yazdığı, silinmeyen bir cümleydi. Mert, o çocuk mahallenin arka sokaklarından çıkan, kendine güvenen ama kalbinde kırıklarla yürüyen bir gençti. Nisa'ya ilk güzel diyen kişiydi. Ve Nisa o söze belki de yıllardır annesinden duymadığı o tek kelimeye tutunmuştu. Gizli gizli buluşmuşlar, hayaller kurmuşlardı. Nisa, Mert'in sıcacık ellerinde özgürlüğü tatmıştı. Ama şimdi ellerinde buz gibi bir test sonucu vardı. Hamileydi. Ve annesi bunu öğrenirse hayal bile edemiyordu.
O sabah Nisa'nın masada oturduğu yere bir kase sütlaç geldi. Üzerine tarçınla gülümse yazılmıştı. Gülay gözlerinin içine bakarak, "Sen benim bir tanemsin. Sana hiçbir şey olmaz," dedi. Nisa anlam veremedi. Çünkü annesi yıllardır ilk kez böyle konuşuyordu. Şefkat dolu, yumuşak ve garip bir şekilde hazırlıklı. Ama sütlacın içine karışan o yumuşak sessizlik aslında yaklaşan fırtınanın habercisiydi. O gün okulda teneffüs zili çaldığında Nisa sınıfın çıkışına yönelmedi. Tuvaletlere gitti, en arka kabine girdi ve çantasından test çubuğunu çıkardı. Daha birkaç gün önce yapmıştı ama. Umut işte insana hep yalan söyletiyor. Belki de yanlış görmüştüm. Belki de bu sabahki bulantı sadece açlıktandı. Testin üzerindeki o çizgiler bir kez daha belirince boğazında bir yumru düğümlendi. Ellerini musluğun altına koydu ama suyun soğukluğu bile onu kendine getiremedi. O an aynada kendine baktı. on yedi yaşında bir kız değil, omuzlarına yük bindirilmiş bir kadın vardı karşısında. Karnında minik bir yaşam vardı belki ama kalbinde büyüyen şey sadece korkuydu. Mert'e mesaj attı. Konuşmamız lazım. Saatler sonra okul çıkışı o eski sokakta buluştular. Mert her zamanki gibi heyecanlı ve umutluydu. Gözlerinin içi gülerdi hep ama o gün Nisa'nın gözlerinde farklı bir şey görünce ciddileşti. "Ne oldu?" diye sordu. Nisa kelimeleri boğazında yoğurdu, sonra tek cümlede bıraktı. "Hamileyim." Mert'in yüzü soldu. Ama ilk tepkisi kaçmak olmadı. Aksine cebinden bir yüzük kutusu çıkardı. Oyuncak gibi bir şeydi ama içindeki niyet kocamandı. "Ben seninle evlenirim. Gerçekten. Hemen gideriz buradan. Kimseye ihtiyacımız yok." Nisa başını iki yana salladı. "Annem. Annem bizi yakarsa yaşatmaz." Mert boğazını temizledi. "O zaman biz kaçalım." Kaçalım. Bu kelime kulağa filmlerdeki gibi romantik gelmedi Nisa'ya. Onun kulaklarında sadece kaçmak, anneden kaçmak, evden, geçmişten, kimliğinden kopmak demekti. Yapamazdı. Henüz hazır değildi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. "Zaman istiyorum." Mert onun ellerini tuttu. "Ne olursa olsun bu çocuğu yalnız büyütmeyeceksin. Söz veriyorum." Ama o söz rüzgarda savrulan bir yaprak gibiydi. Söylenmişti evet ama gideceği yönü artık rüzgar belirleyecekti. Nisa o akşam eve döndüğünde kapının aralığından annesinin odasına baktı. Gülay masaya oturmuş dua ediyordu. Dudakları kıpır kıpırdı ama sesi yoktu. Bu kadın sadece dinin değil, kontrolün de diliyle dua ediyordu sanki. "Ya Rabbim, kızımı yoldan çıkaran her şeyi yok et," der gibi.
Nisa sessizce odasına çekildi. Ama bilmiyordu. O gün annesi okul çantasındaki test çubuğunu çoktan bulmuştu. Ve o gece sütlaçta sadece tarçın yoktu. Gece olduğunda evin içi her zamankinden sessizdi. Radyatör bile tık dememişti saatlerdir. Nisa yatağında dönüp duruyor, içini kemiren huzursuzlukla bir türlü uyuyamıyordu. Annesi akşam yemeğinde her zamankinden daha sıcaktı. Fazla sıcaktı. Ona sütlaç yapmıştı yine, üstüne bu sefer tarçınla bir kalp şekli kondurmuştu. "Sen benim canımsın, ben senin için her şeyi yaparım" demişti. Ama bu cümle bile tehdit gibi gelmişti Nisa'ya. Gülay'ın sevgisi hiçbir zaman sıradan bir sevgi olmamıştı. Onunki sahiplenmek değil, sahip olmaktı. O gece başı döndü Nisa'nın. Önce çok yorgunum sandı. Göz kapakları ağırlaştı, yatağa uzandı. Ama bir gariplik vardı. Sanki kendi kendine değil de biri yavaşça içinden bilincini çekip alıyordu. Bir süre sonra rüyayla gerçeğin arasındaki o puslu bölgeye geçti. Bedenini hissedemiyor ama sesleri duyuyordu. Ayak sesleri, fısıltılar, plastik bir eldivenin şıpırtısı, bir kadının boğuk sesi. Baygın ama farkında olabilir. Doz az geldi galiba. Nisa bağırmak istedi. Boğazını yırta yırta haykırmak. "Ne yapıyorsunuz bana?" diye haykırmak ama dudakları kıpırdamadı. Gözleri açıktı ama görmüyordu. Uyuyordu ama uyanıktı. Biri karnına bastırıyordu. Soğuk bir metal tenine değdiğinde içinden buz gibi bir ürperti geçti. Başka bir kadın, yaşlıca bir ses. "Hızlı ol, uyanırsa zor tutarız. Kanama fazla olursa bilemem bak." Sonra bir sessizlik, bir çekilme, bir boşluk ve Nisa içine düştüğü o karanlıkta bedeninin en derininden bir şeyin söküldüğünü hissetti. Bir acı vardı ama tanımlanamaz. Bu fiziksel bir acı değildi. İçine bir boşluk açılmıştı sanki. Sıcak, yaşam dolu bir çiçek kökünden koparılmıştı. Gözünden bir damla yaş aktı. Uyuyordu ama ağlıyordu. Sabah uyandığında tavandaki çatlak çizgileri ilk kez fark etti. Başını çevirdiğinde odasında yalnızdı. Karnında bir ağırlık vardı. Altını kan lekesi hafifçe ıslatmıştı. Gözlerini kırptı, hatırlamak istedi ama hatırlayamadı. Ya da hatırlıyordu da hatırlamamak için savaş veriyordu zihni. Gülay kapıyı aralayıp içeri girdi. Elinde bir tabak vardı. "Canım, gece bayılmışsın. Reglin gelmiş. Korkma, iyi olacaksın."
Sesi anne sesi değildi. Hem çok sevecen hem çok mekanikti. Sanki bir rol oynuyordu, bir sahne provası gibi. Sanki bir suçun üstünü battaniyeyle örtüyordu. Nisa suskun kaldı. Düşünmedi, sormadı. Sadece başını salladı. Ama o gece olanlar, sis perdesi gibi her hatırladığında daha netleşmeye başladı. Üç gün geçti. Dördüncü gün Nisa, annesinin mutfakta bıraktığı çöp torbasını karıştırırken küçük bir şırınga kabı buldu. Üzerinde bir eczane etiketi vardı. Prometazinum yirmi beş miligram yazıyordu. Uyku ve sakinleştirici ilaç. Sadece reçeteyle verilir. Bir de eski bir bez parçası. Üzerinde kuru, kahverengi lekeler. Ve o anda beyninde yankılandı o cümle. Baygın ama farkında olabilir. Nisa yere çöktü. O an vücudu titremeye başladı. Gözleri doldu. Kalbi daraldı. Çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Haykırmak değil, susmak istiyordu. Çünkü ses çıkarırsa olanların gerçek olduğunu kabul edecekti. Ama artık biliyordu. Annesi onu uyutup karnındaki bebeği ondan habersiz aldırmıştı. O gün akşam olana kadar Nisa odasından çıkmadı. Perdeler kapalıydı, oda karanlık. Sanki güneş bile utanmıştı bu eve doğmaya. Elinde o küçük ilaç kutusu, dizlerinin üzerinde açılmış çöp torbası. Gözleri boşluğa bakıyordu. Gözyaşı bile akmıyordu artık. Gözyaşı acının ilk haliydi. Oysa onun yaşadığı artık acı değil, kayıptı. Kendi bedeni içinde kendini arıyor ama bulamıyordu. Çekmeceden eski bir defter çıkardı. Hiçbir zaman düzenli günlük tutmamıştı ama bugün bir şey yazması gerekiyordu. Kalem eline titreyerek geçti. Sayfanın en üstüne sadece şunu yazdı. O gitti ve ben hiç var olmamışım gibi hissediyorum. Kapıdan annesinin sesi duyuldu. Nisa, yemeğini getiriyorum kızım. Güçlü olman lazım. Nisa cevap vermedi. Artık güçlü kelimesinin onun hayatında bir karşılığı yoktu. Çünkü annesi ona güç kelimesini silah gibi kullanmıştı hep. Güçlü ol demek, sus demekti. Dayan demekti. İsyan etme demekti. Ama artık içinde fırtına değil, cenaze vardı. Sadece bir bebek değil, bir sevgi ihtimali de gömülmüştü o geceyle birlikte. Mert'ten mesajlar gelmeye devam ediyordu. İyisin değil mi? Cevap ver Nisa, endişeleniyorum. Seni alacağım bu evden, yemin ederim. Ama Nisa yazmıyordu. Yazmak istiyordu, delicesine. Mert'in sesini duymak, ellerine sarılmak, beni kurtar diye haykırmak ama yapamıyordu. Çünkü içindeki ses başka bir şey söylüyordu. Artık ben, ben değilim. Ben eksildim. Bozulmuş bir şeyim. Kirletildim.
O gece annesi odasına geldi. Elinde sıcak bir çorba vardı. Nisa, Mert seni aradı. Telefona ben çıktım. Artık aramayacak. Onun için doğru kişi sen değilsinmiş. Öyle dedi. O cümle Nisa'nın zaten kırık olan kalbini tamamen paramparça etti. Ama Gülay yalan söylüyordu. Mert asla böyle bir şey dememişti. Ama Gülay'ın yıllardır en iyi yaptığı şey gerçekleri istediği şekle sokmaktı. Nisa o sabah aynada kendine uzun uzun baktı. Solgun teni, göz altlarındaki morluklar, yorgun düşmüş dudakları, hepsi değişmişti. Ama en çok değişen gözleriydi. Eskiden kaçan, ürken, çekinen o bakışlar şimdi sadece susarak bağırıyordu. İçinden geçen fırtınanın artık sadece kurbanı olmak istemiyordu. Bir cevap arıyordu. Ve en derininde biliyordu, o cevabın adresi annesiydi. Mutfağa indi. Gülay her zamanki gibi çayı demlemiş, sessizce kahvaltı hazırlıyordu. Nisa sandalyeye oturdu, masaya dokundu ve başını kaldırmadan sordu. O gece bana ne yaptın? Gülay bir an durdu. Elindeki kaşığı bırakmadan yüzünde hiçbir şey olmamış gibi bir ifade. Bayıldın kızım. Reglin geldi. Ben de seni yatırdım. Hatırlamıyorsan normal. Nisa bu kez doğrudan gözlerine baktı. Yalan söylüyorsun. Gülay'ın gözleri küçüldü. Tansiyon bir anda yükseldi mutfakta. Ne diyorsun sen? Annene nasıl böyle konuşursun? Ama Nisa ilk defa geri adım atmadı. Ben her şeyi hatırlıyorum anne. Sesleri, kokuşmuş o bezleri, o kadınların fısıltılarını. Uyurken yapmaya çalıştığın şeyi hatırlıyorum. Karnımdaki canı benden çaldığını hatırlıyorum. Gülay'ın elleri titredi. Bir sandalyeye oturdu. Ağlamadı, özür dilemedi. Sadece başını öne eğdi ve soğuk bir sesle konuştu. Senin iyiliğin için yaptım. Benim iyiliğim mi? Diye yükseldi Nisa. Beni susturmak, beni annesiz yapmak, beni suçluymuş gibi yaşatmak mı iyilik? O gün Nisa evden çıktı. Yıllardır her adımı gözetim altında geçmişti ama artık kendi izini kendi sürmeye kararlıydı. Doğruca mahallenin dışındaki insanların gizlice büyüye gittiği yaşlı ebelere yöneldi. Ayşe Nine adını duymuştu. Kadın evinin arka odasında gizli işler yapardı. Kimi zaman kürtaj, kimi zaman doğum, kimi zaman temizlik. Kapıyı çaldı. Kadın önce tanımadı ama Nisa ismini söylediğinde gözleri irkildi. Sen Gülay'ın kızı mısın? Nisa başını salladı. Benim içimden neyi söktünüz anlat, dedi. Kadın yutkundu. Gözlerini kaçırdı. Sonunda söyledi. Annen ne dediyse onu yaptık. Kızıma söyleme. O bilmemeli, dedi. Ve parayı verdi. Kaç haftalıktı, diye sordu Nisa. Belki altı, belki yedi. Ama kalbi atıyordu kızım.
Bu cümle Nisa'nın içini bir daha doldurulamayacak şekilde boşalttı. Kalbi atıyordu. Ayşe nine bir süre sustu. Sonra ekledi. Annen de pişmandı. Ama kendi annesi ona daha beteri yapmış. Bu zincir böyle işliyor evlat. Ama Nisa zinciri kırmak istiyordu. O gece Nisa yatağında yatmadı. Çantasını hazırladı. Sadece birkaç kıyafet, bir defter, bir mektup ve annesinin kapısının altına bıraktığı not. Sen beni doğurdun ama sevmeyi öğretemedin. Bu evde nefes alıyorum ama yaşamıyorum. Şimdi ilk defa kendi adımlarımla gideceğim ve bu adımlar seni değil, beni kurtaracak. Kapıyı sessizce kapattı. Merdivenlerden inerken ne arkasına baktı ne ağladı. Çünkü artık gözyaşı onu durduracak bir silah değildi. O artık bir kız çocuğu değil, kendi karanlığında yolunu arayan bir kadındı. Aylar geçmişti. Nisa şimdi başka bir şehirdeydi. Bir sığınma evinde kalıyor, gündüzleri bir kafede çalışıyor, geceleri kitap okuyordu. Henüz gülmüyordu ama ağlamayı da unutmuştu. Defterine her gece bir satır yazıyordu. O gece şöyle yazdı. Ben artık ölmüş bir bebeğin mezarında değil, kendi hayatımın kapısındayım. Bir gün kafede sipariş alırken kapı çaldı. Kafasını kaldırdı. Elinde bir zarf tutan yaşlı bir kadın duruyordu. Gözleri kan çanağı gibiydi. Ellerindeki damarlar çıkmış, titriyordu. Gülay'dı. Nisa'nın kalbi duracak gibi oldu. Ama sandığı gibi bağırmadı, kaçmadı. Sadece sessizce baktı. Gülay zarfı uzattı. Ben sana hep sustum ama artık sana anlatmam gereken bir şey var, dedi. Zarfın içinde bir rapor vardı. Tıbbi belgeler ve bir doktor notu. Hasta, yıllar önce geçirdiği iç kanama nedeniyle artık gebe kalamaz. Rahmi kalıcı hasar almış. Gülay sesi titreyerek konuştu. O gece seni uyutup bebeğini aldırmadım. Çünkü o bebek benim değil, senin şansındı. Ve ben kendi gençliğimde o şansı kaybetmiştim. Ne diyorsun sen? Diye fısıldadı Nisa. Gülay gözyaşlarını sildi. Ben aslında seni kıskandım. Çünkü senin hala bir anne olma ihtimalin vardı. Benim yoktu. O çocuğun sesini duymak istemedim. Çünkü o sesi her duyduğumda kendi kaybımı hatırlıyordum. Yani beni cezalandırdın, dedi Nisa, sesi boğuk. Beni kendi yaralarınla boğdun. Gülay gözlerini indirdi. Ben annemden öğrenmiştim sevgisizliği. Sana da aynı mirası bıraktım. Tam o sırada kafeye biri daha girdi. Nisa başını çevirdi. Karşısında Mert. Elinde küçük, siyah bir kutu vardı. Kutunun kapağını açtı. İçinde küçük, gümüş bir kolye. Ucunda minicik bir bebek ayak izi sembolü. Bir not uzattı Nisa'ya. Ben o gece seni koruyamadım ama hala yanındayım. Eğer istersen yeniden başlayabiliriz. Ama önce geçmişi gömmemize izin ver. Nisa elleri titreyerek kolyeyi aldı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. O sırada annesi Gülay ikisine birden baktı. Artık ne bağırıyordu ne savunuyordu. Sadece gözleri dolmuştu. "Biliyorum," dedi. "Affedilmeyi hak etmiyorum. Ama senden son bir dileğim var kızım. Annelik sana benden geçmesin. Kendi anneliğini kendi kalbinden yarat." Sonra gözlerini kaçırdı. Sessizce döndü ve kafeden çıkıp kayboldu. Akşam olduğunda Nisa defterine son bir cümle yazdı. Beni susturdular, bedenimi aldılar, kalbimi parçaladılar. Ama hala bir şeyim kaldı. Seçme hakkım. Ve bu sefer hayatımı ben seçeceğim.